Çiçekli bir bitki olan kantaron, mızrak benzeri bir şekle sahip olan ucu çiçekli dallardan meydana gelir. Dalların uçlarındaki çiçeklerin sarı, kırmızı ya da mavi olmasına göre sarı kantaron, kırmızı kantaron olarak da adlandırılır. Bazı araştırmacılar bitkideki bileşenlerin serotonin gibi bazı hormonların seviyelerini artırarak depresyona iyi geldiğini düşünüyor. Kantaron yağının bazı sağlık sorunlarına da iyi gelip gelmediği araştırılıyor. Bunlardan bazıları anksiyete, menopoza bağlı semptomlar, premenstrüel sendrom, mevsimsel duygu durum bozukluğu, sigarayı bırakma, bazı viral enfeksiyonlar. Kantaron yağının en yaygın kullanım alanlarından birisi de cildimiz. Doğrudan cilt üzerine uygulanabilen kantaron yağı yaşlanma belirtilerini geciktirirken hücre yenilenmesini de destekliyor. Aynı zamanda kantaron yağı ciltte olduğu gibi saç bakımında da çok etkili. Saçlara düzenli olarak kantaron yağı ile bakım yapılması kırık oluşumunu da azaltıyor. Kantaron yağının ağız yoluyla az miktarda tüketimi ise sindirim sistemi üzerinde düzenleyici bir etkiye sahip. Yemeklerden önce az miktarda kantaron yağı tüketerek sindirimi hızlandırabilirsiniz. Kabızlık ve şişkinlik gibi sorunlarınızın da önüne geçmiş olursunuz.